Evet, söylediğim üzere bir kamp arifesindeyiz. Daha önce karavan avantajlarından size bahsetmiştim. Ne demiştim abi? Demiştim ki işte en güzel bizi cezbeden tarafı ceketini alıp direkt kampa gitmek diye. Bu sefer öyle olmayacak. Niye? Çünkü bir haftalık bir kampa çıkıyoruz. Bu arada ufak bir sağlık bilgilendirmesi yapayım. Ufak bir e, kaza oldu. Şu şeyler var ya, boks makineleri var ya, böyle vuruyorsun. Asıl adı erkek ego tatmini makineleri abi. Ee, orada ego tatmini yaşarken biraz hırsımı fazla <laughs> şey yapmışım ben. O şeyi de geçtim, direkt makineli kendisine yumruk attım. Şura patladı şu eklemden. Aslında dikiş atılması gerekecek kadar patladı da üşendim hastaneye gitmeye. Uzakta bir yerdeydik. Şöyle bir şey yaptım, sardım. Kaynadı yani iki gündür. Kampa gidene kadar açarım inşallah. Furkan'la da ilgili bilgilendirme yapalım abi. Furkan'ımız aslında sözümüz Furkan'la ilk kampımızı yapacağız o iyileştiğindeydi ama öyle nasip olmadı. Onlar şimdi yazlıktalar. Furkan'ımızın durumu gayet iyiye gidiyor. Bir bacağındaki yaraları, sol bacağındaki yaraları tamamen kapandı. Sağ bacağındaki bayağı ufaldı ve yüzeye geldi, artık doldu. Karnı uzun zamandır ilerleme sağlamıyordu. Karnı böyle çok incecik bir şey kaldı. Öyle tahmin ediyorum ki bir iki güne, üç dört güne karnı da tamamıyla bitmiş olacak. Sırtında da çok ufak yerleri kaldı. İnşallah yavrumuz sağlığına, fiziksel olarak sağlığına kavuşacak. Ruhsal olarak da diyelim abi e, gayet toparladı. E, keyfi yerinde, pansuman yapılmadığı zamanlarda, pansuman yapıldığında çok ağlıyor ama pansuman bittiği gibi hemen barışıyoruz kendisiyle. Pansuman yapılmadığı zamanlarda keyfi iyi ama pansumanlarının da acı seviyesi de biraz daha azaldı. Neyse, bu can sıkıcı e, sizler için diyelim ki can sıkıcı olan muhabbetten sonra biz artık alıştık. Rahatladık da yani. Hani çünkü iyileşti gözüyle bakıyoruz. yüzde doksan doksanlı seviyelere geldik. doksanda geçtik belki de. Psikolojisinin de rahat olması, keyfinin yerinde olması bizi mutlu eden tarafı o. Onun için bizim de keyfimiz yerinde. Şimdi dediğimiz gibi abi bir haftalık bir kampa çıkıyoruz. Bu sene yapılan geleneksel dördüncüsü düzenlediğimiz Trex gezi ekibiyle beraber ilk gittiğimizde şunu yaptık abi. Bir rota çizdik. Kaç kilometreydi Gökhan? bin iki yüz elli filandı. Bir rota çizdik abi. Trabzon'dan çıktık. Burada Canboğazı Yaylası derler. Canbo Sümela Manastırı'ndan, tabii izleyicilerin anlayacağı anlamda Sümela Manastırı'ndan yukarıda Canboğazı diye bir yayla var abi. Buradan abi Sümela Manastırı'na çıktık. Yani şöyle söyleyelim, Zigana Vadisi'nden yukarıya, Maçka'yı yukarıya geçtik. Sümela Manastırı'na, Sümela Manastırı'nın oradan Canboğazı Yaylası'na, Canboğazı'ndan Çakırgöl. Bizim meşhur Çakırgöl'ümüz. Bu arada Çakırgöl'ün de turizme yönelik projelendirmeleri var işte. Teleferik yapılacak, yol yapılacak falan filan. İkinci Uzungöl vakası. Şimdiden söyleyeyim yani olacak ileride Çakırgöl'de büyük ihtimalle o hale gelecek.
Çakırgöl'den abi daha önce hiç yapmadığımız bir şeydi. Dağlardan, tepelerden dolana dolana yani bir vadi atladık. Oradan geçtik ta Uzungöl'ün tepesine kadar Çakırgöl'ün arkalarından dolandık gittik. Uzungöl'ün tepesinde çok fazla yedi göl olarak söylenen göller var civarda. Haldizen Yaylası'ndan yukarıda. Ee, Uzungöl'ün üstündeki yedi göllerde kamp yapmıştık. Oradan çıktık abi. Ertesi gün Haldizen'den, Anzer'in Manzer'in oralardan dolandık. Evet doğru.
İkizdere'ye indik.
İkizdere'ye indik. Oradan yanlış hatırlıyorsun.
İkizdere'den çıktık şey işte İspir'e. Ovit'e çıktık.
İkizdere'de nerede kaldık? İkinci gün iki yedi göllerdeydik. Evet abi ikinci gün geldik. Birinci günümüz ilk geziyi yapıyoruz. Dört sene önce birinci günümüz abi. Bir sis, yağmur, çise dedim ki ya Allah cezamızı verdi bizim yani. Böyle bir fantazi yapmıştık. Çok da böyle heveslendik. Nasıl böyle heyecanlı heyecanlı kampa gittik, hazırlandık filan. Abi ilk günden çise, yağmur yedik, oturduk tentenin altında böyle dedik ki böyle olmayacak, yatalım artık. Yol yaptık, o kadar kilometre yaptık. Ertesi gün gene kilometre yaptık, kilometre kilometre gittik İspir'e abi. üç bin iki yüz rakım tam tepenin olduğu yer. Ee, turistler falan vardı, onlar dağıldılar. Akşam mekan bize kaldı. Tepeden böyle yedi tane göl var aşağıda. Kişisine bağlı. beş de sayabilirsin, dokuz da sayabilirsin ama genel kanaat yedi tane olduğu yönünde. Mükemmel bir manzara var. üç bin iki yüz rakım, ateş yanmıyor abi. Oksijen azlığından mangalı yakamıyoruz. Yani mangal oksijenle beraber böyle harlanıp da derecesine gelmiyor. Böyle özel de bir et yapıyorduk. Neyse abi hava bir güzel, hava bir güzel. Böyle zaten en yüksektesin. Tepeleme her tarafa bak. Gözün alabildiğine bir tane bulut yok. Dedik ki Allah bize acıdı ilk gün cezamızı verdi. Dedi ki tamam dedi hadi. Sizin hakkınız bu kadar şey yaptınız. Azıcık keyfini sürün. Biz de böyle öyle bir yayıldık ya abi. Sohbet, muhabbet, on numara ortam derken abi karşıki tepenin üzeri bir karardı. Abi çizgi filmlerde olur ya hani böyle bir tane bulut böyle bir yağmur damlası işte. O bir tane bulut ama devasa bir bulut. O kadar yüksekteyiz ve o kadar uzaktayız ki o kadar büyük bir bulutu tepeden görüyorsun abi. Devasa bir bulut ta karşıki dağların orada altında böyle bir su huzmesi böyle çapraz da böyle. Abi bize doğru geliyor ama nasıl geliyor biliyor musun? Dan, dan, yıldırım atıyor, dan, yıldırım atıyor, tepeden bir taş fırlıyor falan <laughs> böyle böyle bam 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 geliyor. Lan ne yapacağız? Herkes birbirine bakıyor. Yani mantıklı olanın ne olduğu konusunda da bir fikir birliği sağlayamadık ama şunda fikir birliği sağladık. Dedik ki, dediler ki telefon, telefonun şeyi anteni akım çekiyor. Bu arada bu ne kadar doğrunu da bilmiyorum ama öyle bir inanış var. E, telefonları kapatalım. Tamam telefonları kapattılar lan benim telefonum da oraya çıkmadan önce aşağıda düştük abi arabadan, camından düştü. Üzerinden arabayla geçtik. Telefon çalışıyor. Ekranda görüntü yok. E kapatamıyorum. Kapatma düğmesine basınca orada bir daha kapat diye kaydıracaksın ya. E kaydıramıyoruz ekran olmadığı için. Ama telefon çalışıyor. Millet arıyor arıyor. Milleti de açamıyorum. Telefonu da kapatamıyorum. Şey değil ki e, otuz üç on değil ki eski şeyler çek çıkar kapağında çıkar pili yok. Lan benim telefonu kapatamıyoruz. Girdik tribe, ne yapacağız? Telefonu sardık bir poşete gittik. Uzakta bir kayanın altına falan koyduk.
O sohbet, o muhabbet, o böyle şey birden böyle yerine efkara bastı. Ortalık toplandı filan. Oturduk şöyle tentenin altında, işte karavanımız da yok o zaman. Benim Defender'la gittik. Tentenin altında oturduk. Kimse konuşmuyor abi. Herkes birbirine bakıyor ama yıldırım vura vura geliyor. Bak hayatımda kendimi gerçekten ölüme en yakın hissettiğim andı. Yani e, çok ahmakça işler yaptık, çok ahmakça pozisyonlarda bulunduk ama çaresiz hissettim kendimi. Çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. E, herhalde mantıklı olan arabaya girip oturmaktı ama tentenin altında orada oturduk abi, bize vurmadı yıldırım. Yani çünkü abi orada atsa bizden başka atacağı yok. Yani bizden yüksekte bir şey yok. Bir kenarımızda aslında bir tepe vardı yani. Biraz ona güvendik. Da kayalar orada bir tane de Türk bayrağı dikmişler. Dedim ki bu <laughs> paratoner görevi görür herhalde vurursa. Çok çok taş kaya fırlar üzerimize diye. Abi bir rüzgar esti önce bulutlar yaklaşınca bir dolular atmaya başladı böyle böyle. Böyle böyle kocaman patır kütür patır kütür patır kütür. Sonra bir yağmur geldi. Şşt, küt abi arkasından bakıyoruz ha öyle gidiyor abi. Ya millet susuyor hala birbirine bakıyor diyor ki biz ne yaşadık az önce. Bu anlattığım olaya beş dakika içerisinde gerçekleşti. Yani o karşıki dağdan bizim oraya gelip doğru devam etmesi beş dakika içerisinde. Sonra bir hava açtı abi. Bir güzellik, bir hava karardı. Sonra gökyüzüne bir baktık abi. Ya abi o bulut suları mı dersin? Yani o kırmızı o şeydeki uza, uzaktaki o şeylerin ışıkları geldikçe kırılıyor. Yani bu kırmızıya dönüyor falan filan ya işte evrendeki. Yani bulut suları görmeye başladık yani. O kadar böyle net. Çünkü aram yani çok yüksekteyiz ve gerçekten tertemiz bir havaydı. Mükemmel bir manzara. Dedik ki buraya ondan sonra bir daha geleceğiz. üç sene boyunca da her sene gittik. Bu sene gideceğiz bir kere.
Yok herhalde.
Geçen sene en son dedik ki la yeter artık İspir Yedigöller'e daha gelmeyelim. Neyse biraz e, giriş hikayesi uzun oldu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani biz bu sene dördüncüsünü yapıyoruz bunu. üç senedir çok keyifli bir şekilde bu Doğu Karadeniz yaylalarını geziyoruz. Bu sene dediler ki artık yeter. Hani Batı Karadeniz'e doğru gidelim. Ben dedim ki abi yani gerçekten bak bu tarafın yani Trabzon bile değil. Rize tarafının yaylaları, hani ormanları, doğa, bitki örtüsü çok farklı, çok güzel. Abi gene oraya gidelim dedik. Önce bir hazırlık telaşesi içerisindeyiz. Bir hafta boyunca dağdan aşağı inmeyeceğimiz ve gerekli her şeyi yanımıza almayı hedefliyoruz. Aynı zamanda da işte aracın da biraz böyle mekanik bakımlar, işte hava kaçırdığı yerleri falan var. E, hava sisteminde. Ondan tırsıyorum yani hava sistemi boşa çıkarsa falan diye ne olur diye. E, hava sistemlerini falan düzenliyoruz. İşte bir de şoför kabininde işte e, telefonlarımız, tabletlerimiz, G P S'lerimizin şarjları için işte kablolar, mablolar bir şeyler şey yapacağız. Kabinde klimamız var ama ön tarafta klimamız yok. E, yukarıda sıcak olacak yerler olacak. E, çoğunlukla akşamları zaten soba yakacağız ama bazı geçiş yerleri büyük ihtimalle bizi bunaltacak. İşte böyle bir fanman bir şeyler takmaya çalışıyoruz, bir şeyler uğraşıyoruz. E, böyle bugün bir hazırlık videosu size şey yapalım dedik. Kabinde biraz elektriksel düzenlemeler yapıyoruz. Onları ayarlayacağız. Onun dışında işte çeki halatları, meki halatları bir şeyler ayarlıyoruz. İşte yanımıza yedek yağlarımızı her ihtimale karşı. E, takım taklavatımız zaten mevcut, var.
Onun dışında karavanın içini falan, eşyaları falan düzenleyeceğiz. Biraz kışlıktan kalmayız. Yazlık moda dönüş yapıyoruz. Bir işte arabayı aldığımızdan beri hiç girmediğimiz bir bölgesi var. Bu hava sistemine hiç müdahale etmedik. Şunları falan bir söküp temizliğini falan yapacağız. Bakımlarını yapacağız. Bu işte Unimog'un kompresöründeki tabii sıkışan hava e, nem de e, şey yapıyor, barındırıyor. İçerisinde su da birikiyor. O suyu tutmak için mesela bunda bir alkol kabı var. Hiç açıp bakmadık içinde alkol var mı yok mu ki büyük ihtimalle yoktur ve içi pislik doludur. Onları bir söküp bir bakımlarını yapacağız, bir temizleyeceğiz. Alkol ilave edeceğiz. İşte nasıl bir alkol ilave edilmesi gerektiği konusunda da şüphelerim var ama var bizde yüzde doksan altılık, yüzde doksan yedilik etil alkolü var. Ondan koyacağım. Dediğim gibi işte bir hava sistemlerinde bakımlarını yapalım. Cumartesi inşallah yola çıkıyoruz. Bir hafta boyunca dağlarda size bol bol video çekeceğiz abi. Ve size bu Doğu Karadeniz'in güzelliklerini, o ortamını e, yaşatacağız ama aynı zamanda bizim ortamımızı da yaşatacağız. İşte biz dağda ne yapıyoruz, ne ediyoruz, zamanımızı nasıl geçiriyoruz, nasıl eğleniyoruz. E, sizleri de bizim masamıza misafir edeceğiz o anlamda. Güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. Bir haftalık bir kamp. Zaten yani abi bir yıl çalışıyoruz. İnanın samimiyetle benim öyle deniz, kum, güneş, beş yıldızlı tatil köyü işte hiç hevesim yok. Ben inanın ki bir yıl boyunca çalışıp şu yazın bir haftalık bu erkek arkadaşlarımızla yaptığımız hani aileli bir şey değil, aileli bir organizasyon değil. Zaten bir haftalık aileli kamp da olmaz. Sezen izlemiyordur inşallah. Yani <laughs> erkek erkeğe abi. dört beş araba. Normalde fix üç araba falan oluyorduk. Bu sene işte kim var? Ahmet Başkanım var. Hüseyin abi var zaten vazgeçilmezimiz. Bir de Yaşar Hocam var. Yaşar Hocam'ı da tanıyacaksınız. Bize daha da bağlama çalacak, saz çalacak. Bir de işte ekstradan bu sene herhalde Faruk geliyor. Faruk Sadıklar. Çok acayip bir ortam olacak. Ee, güzel yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz, mangalımızı yakacağız, etlerimizi yakacağız. Sadece bir sıkıntımız var abi. Benim şu dört saatte pişen bir etimiz vardı ya. Onu almadım. Organize edemedik abi. Bir tane işte bonfile, bütün e, bonfile diyorum, bütün antrikottan yaptığımız bir dana rostomuz var. Mangalda dört saat pişiriyoruz böyle bütün eti. Böyle içi sulu sulu kalıyor falan. Neyse anlatmayayım bak karnım da aç. Onu önceden alıp bir üç hafta e, benim marine etmem lazım, bekletmem lazımdı. Yani vakumlayıp poşette çürütmem lazımdı eti. Eti almadık. Eti almadığımız için yapamayacağım ama kuzu kol yapacağım size bu sefer. O da dört saatte falan pişer mangalda. Ee, böyle kemiği çekeceğiz abi, içinden sıyrılıp alacağız. Neyse bunları daha da çekeceğiz. Bunları daha da çok konuşacağız. Hazırlıklara geri dönelim. Bir şuraya şey yapalım diyorum. Şimdi abi şöyle bir çok sağ olsun üç harfli marketlerde böyle çok güzel ürünler yakalama şansımız oluyor. Şöyle bir fanımız var. Şöyle bak yani her eksene döndürebiliyoruz. Şöyle yolcu ve şoför için. Şu aynayı buradan söktüm. Aynanın artık bir işlevi kalmadı. Aynanın şuradaki deliği vardı. Şunu şuraya diyordum takalım. Şöyle. Kabloyu şöyle mi bırakacağız?
Kabloyu böyle bırakırsak daha iyi. Şunu şöyle diyorum takalım, hem yolda giderken yolcuya hem de şoföre fan üfletebiliriz. Bu bir. İçeride yapacağımız değişikliklerden. Bu arada o kadar zamandır karavanla ilgili bir şey yapmıyoruz ki buralar karışmış. Kameralar arıyoruz ha. Burada kameralarımız vardı. Şurada şöyle bir kapak var abi. Bilmiyorum Unimog'u olan diğer arkadaşlarda da var mı? Şöyle bir kapak var. Üzerinde plastik bir tıpa var. Büyük ihtimalle bu opsiyonel burada. Yani bana sorsan tam Twitter yeri burası ama arabada müzik sistemi yok. Ee, şuraya şöyle bir tane şey koyacağım. U S B charger koyacağım. Şöyle. Tamam mı? Şuraya telefonu falan koyarım. İşte şeyimiz var, telsizimiz var. Telsizin şarj aletini falan koyacağım. Şunu şuraya koymayı düşünüyorum. Telefonu telefonu buradan şarj ederiz. Şuraya bir tane e, tablet, sabit tablet ayarlayacağım. Konum takibini, çünkü dağda abi telefon çekmiyor. Şey de çekmiyor. İnternet zaten çekmiyor telefon çekmediği için. E, çevrim dışı haritalar indiriyoruz. Yani e, internet olmadan da e, G P S çalışıyor ama harita bilgisi yok. İnternet olmadan da şey yapabilecek. E, onları falan ayarlayacağız. Şuraya bir tablette onları sabit şey yapacağız abi. Şunu da diyorum. Şöyle e, hem U S B çıkışı olan iki tane hem de şuraya çakmaklık takılabilen bir aparatımız var. Bunu da diyorum şuna takalım. Şuraya takalım. Zaten bunun içerisinde şeyimiz vardı. yirmi dört on iki volt invertörümüz var orada. Bir de kameraların beyni var. Şu invertör abi. Yani yirmi dört voltu on iki volta çeviriyor. Ee, yani bunların yirmi dört voltla çalışıp çalışmadığı konusunda emin değilim. Büyük ihtimalle yirmi dört volttan çalışmıyordur bunlar. Aslında çalışıyor olma ihtimali de var. Genellikle aralıkta çalışıyor bunlar. Yani örnek veriyorum beş volt ile otuz altı volt arası aralıkta çalışıyor. Çoğunlukla ben öyle biliyorum. Ee, çünkü telefon şarjı için zaten beş volt lazım. Ama riske atmayacağım. Zaten invertörümüz var. Bunu zaten direkt oradan invertörün on iki volt çıkışına bağlayacağım. Oradan da şuraya bir kablo çekeceğiz. Bir de bunu bağlayacağız. Çok konuştuk. Çalışmaya devam edelim. Arabadan biraz uzaklaşayım. Yaptığımız işlem şu. Buran eski kamyonculardan çağırdım yardım etsin diye bize. Bak. Şu gözüken yer e, arabanın kompresörün tahliyesi. Belirli basınca gelince oradan havayı tahliye ediyor. Ee, oradan sonrasını biz açtık, temizledik. Alkol kabını temizledik. İçine yeni alkol koyduk. Ee, basınç tanklarının içlerini, dibindeki ventillerini açtık. İçlerine V D kırk sıktık, sö-, e, süzdürdük. Onları temizledik. Şimdi e, kompresörün kafasına buradan emiş borusuna alkol verdik. Ve tüm sistem önden arkaya alkolden yıkanmış oldu. Şu an tahliyeden alkolü boşaltıyor. Oranın pisliğini de atmış oldu. İçindeki yağını vesaireyi. Yani yola çıkmadan hava sisteminin tamamını temizleyip elden geçirmiş ve bakımını yapmış olduk.
Bu ne? Karavana hiç benzemiyor. Bildiğin ev.
Değil mi?
Hadi eyvallah.
Evet arkadaşlar, hazırlıklarımızın sonuna geldik. Yaptıklarımızı böyle bir hızlı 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 şey yapalım. Ne yaptık bir tane? Şurada önden çekeceğimiz bir yer yoktu. Bir videoda vince falan bağlamaya uğraşmıştık. Ee, burada Unimog'un orijinal şeyi var. Çeki yeri var. Buna bir mil yaptırdık. Mil şurada. Akçalıyla boyadık. Şu an sanayi ortamındayız. Dur bakalım. Bu kurudu sayılır. Tam kurusun da iz yapmasın. Onu oraya sokacağız abi. Bir şey çekeceğimiz zaman oradan alacağız. Onun dışında ne yap? Şimdi şöyle bir şuraya bir çakmaklık, iki tane de U S B girişi olan bir e, giriş yaptık. O bir. Bir tane şuraya yaptık abi. İkili. Şöyle. Bir tane buraya koyduk. Bu kapağın orijinaldeki işlevi nedir bilmiyorum. Bir tane G P S hız cihazı taktık. Burada yükseklik bilgisi var. Şöyle e, deniz seviyesinden yükseklik var. Altitude, e, hız, G P S'ten doğru hızı ölçüyor. Bu Unimog'un saati çok düzgün göstermiyor abi. Bir de lastik farkından dolayı da bir şey var. E, istersek bununla farklı modları var şöyle. Yine işte e, toplam mesafe, geçen zaman e, gibi bilgilerin olduğu, hızın olduğu bir ekranımız var. Şöyle aracın eğim bilgilerini gösteren bir ekranımız var. Bunlar işte e, offroad arabası biz önceden aldığımızda ilk işimiz e, bunları koyardık abi. Tabi bu daha ciksi de eğim ölçer. Hani arazide bakalım ne kadar eğimde devrileceğiz yani. Ne kadar eğimde devrileceğiz. Onu anlıyorsun zaten içinde ne kadar eğimde devrileceğini. Başka burada ne yaptık? Abi işte bak. Olayımız burada. Klimamız. Yalnız küçük ama etkili e, kelimesi bunun için bence geçerli. Şu an hava serin gerçi. Serin olduğu için üşütüyor olabilir ama böyle olur da çok kuru, rüzgarsız bir havada e, bize iyi şey yapacağını düşünüyorum. Onları bağladık işte, bunların kablolarını falan hep yürüttük. Tabii gece on ikiye kadar çalıştık, bunları çekemedik işte. Araç telsizimiz, e, onlar hazır. Onun dışında hava tanklarımızın da şeylerini yaptık. Onları da gösterelim. Abi hava tanklarına Ne yaptık? Yine orada yaparken çok güzel çekemedik. Yaptığımız işlemleri ben size sırasıyla anlatayım. Birincisi şurada bir tahliye ventilleri var. Ee, hani buradan e, arabayı bekletince işte sistemdeki hava boşalınca şunlara basıp işte tanklarda biriken suları falan boşaltmak için iki tane ventil var. Bunlardan hava kaçırıyordu araba. Düzenli olarak hava kaçırıyordu. Ee, bunları söktük. Ee, içerisinde çok büyük fazla miktarda pas vardı. Temizledik, yağladık, V D kırkladık. Hava vurduk, tertemiz oldu. Onları yerine taktık. Şimdi bunlar artık hava kaçırmıyorlar. Hava kaçırmadıkları için e, arabanın havası ilk defa şimdi e, yirmilere falan çıkmaya başladı. Şurada bir alkol kabı var. Alkol kabını söktük. Söktük derken altını boşalttık. Üstünü açtık. İçerisinde özelliğini yitirmiş çok eski bir alkol vardı. Onu temizledik içini. E, yeni alkol doldurduk. Şunu bilmiyorum ya. Şunu bilenler paylaşırsa sevinirim. Şunu böyle pompalayınca mı sisteme alkol veriyor, yoksa böyle basılı tuttuğunda basınçla mı alkolü sisteme gönderiyor bilmiyorum ama işte basılı da tuttuk, bas çek de yaptık. Her ikisini de yaptık. Her türlü sisteme alkol verdik. Şöyle biliyorum. Çünkü bundan oynadık, işte bu tankların dibinden sonra alkol aldık mesela. E, alkol de işte hem pisliği engelliyor hem de işte soğuk havalarda bu hava sisteminin işte içerisindeki nemle birlikte donmasını engelliyor. Şurada bir tahliye valfimiz var. E, bunun ağzında yağ birikintileri falan vardı. Onu söküp temizlemek istedik ama ve lakin yolculuk arifesinde sökersek işte e, elimizi yüzümüze bulaştırırız diye korktuk ama o arada işte Burhan gelmişti sağ olsun, Akçaabat'tan arkadaşımız. Eski kamyonculardan iş makinesi operatörüdür. Kafası da çok çalışır o anlamda. O şey yaptı, dedi ki kompresörün hava emiş yerinden dedi alkol dökelim. Kompresörün kafadan bu arkaya kadar tüm boruları dedi sistemden dolanır. E, çünkü buraya koyduğumuz alkol buradan sonrasına gidiyor ama buradan öncesine bu alkol gitmiyor. Onu öyle temizleriz dedik. E, belirli basınca gelince buradan tıst edip tahliye yapıyor ve patı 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 sürekli buradan bir e, hava tahliyesi yapıyor. Tam o aşamaya geldiğinde abi kompresörün emiş borusunu çıkardık. Oradan bir yarım litre kadar alkol döktük. Buradan aşağı önce çamurlu, pis, sonra tertemiz e, şeffaf alkol buradan dökülmeye başladı. E, dolayısıyla sistemimiz şu an çok güzel, sağlıklı çalışıyor. E, hava bakımlarımızı da yaptık. İşte son hazırlıklarımız. Başkanımın yeni arabası. Ee, kendisi çok eski bir lantçıdır. Bak bak. Kendisi offroad'a başladığı ilk günden beri abi Land'la offroad yapmak isteyip hiç yapamayan bir adam. Bak böylesi yok. Bu kadar Land'ı seven, Defender'ı seven, ee, bir Defender yapıp e, araziye girmek isteyen bir adam ama hala yapamadı. İlk başlayacağı zaman Defender almak istedi. Gittiler bunu kandırdılar. Buna bir tane C C B sattılar. Gel gel bir şey diyeceğim gel.
Merhaba arkadaşlar. Bırak çeceği meceği.
Şimdi Selil, Selil e, e, Land, yani kavuşamadığın Land sevdalı anlatıyorum şimdi.
Var landımız Allah'a şükür.
Var da bir, bir Land Cruiser'ı var.
Bak Land Cruiser'ımız var.
Adam abi e, Defender almaya hevesliydi. Ayaküstü bir tane C C beş gösterdiler. Çok da mantıklı bir arabaydı. Çok güzeldi. Yani ön arka kilitler, militler, araba ağzına kadar doluydu.
Yani.
C C sekiz miydi? C C beş diyorum.
Sekiz buçuk.
Ya benim için hepsi beş, altı, yedisi var, sekiz var. Benim için C C beş yani hepsi.
Sekiz, sekiz.
sekiz de bununki. Çok da güzel bir arabaydı. Ahmet araba ustalığını onunla öğrendi sağ olsun.
Amerikan adama çok şey öğretiyor.
Ya ben hani bunun kadar güzel toplanmış ama bu kadar da problemli bir araba görmemiş.
Yorulmuş diyelim.
Yorulmuş abi yani her gittiğimiz hiçbir şey yoksa işte makas küpesini keserdi, cıvata koparırdı, bir şey olurdu. Başkanın pratik zekasını orada çok geniş, geliştirdi yani. Oradan strapı bağlayalım, böyle çekelim, diferansiyeli oraya, oradan bilmem ne yapalım filan. Onu sattı, Land alacaktı, Toyota aldı, V X seksen aldı. Onu sattı, Patrol aldı. Patrol o ara işte Land Defender filan aldı, toplamaya başladı.
Sarıyı yaptık da.
O arada bir offroadluk Defender yaparken ondan sıkıldı, işte bir şeyler yaptı filan. Halen daha böyle güzelce ne bir sürebildiği Defender yok ama içinde kalan bir ukde var. En son Patrolünü sattı. Defender.
Defender sahibi olamadan Defender'dan nefret ettim.
<laughs> Vallahi adam biz oldu, biz sürdük de bu sürmedi.
Ne diyorsun şu an?
Sen yap bakalım.
Bize bitirelim.
Başkanım da işte en son Prado aldı. Prado'yu da ben çok tipsiz buluyorum normalde ama bu araba hoşuma gitti ya. Bu araba güzel gözüküyor. Şimdi son hazırlıklarımız sanayideyiz işte, herkes geziye gelen herkes bir şekilde burada. Tasvip etmediğimiz hareketler olmaz. Yapmamak lazım. Mesela ben hiç böyle şeyler yapmıyorum sanayinin içerisinde. Başkanım arabasını hazırladı. Biz karavanı hazırlıyoruz. Ee, kaç arabamız var abi? Unimog'umuz var. Prado'muz var. Hüseyin abimiz var abi. Amarok ve Kre- şey Crawler diyorum. Hunter karavanıyla beraber. Faruk diye bir arkadaşımız bu sene ilk defa katılacak bize. O da Nissan Navara ile gelecek. Yarın inşallah start alıyoruz. Eve gidip son hazırlıklarımızı artık yapacağız. Ve yarına inşallah start alıyoruz. Sizlere çok güzel e, uzun bir Doğu Karadeniz turu e, video serisi başladığını müjdeliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.